Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün güzel bir vlog yapacağız. Buradan köye gideceğiz. Köye gitmeden önce hava gördüğünüz gibi yine kapanmış. Yağmur yağabilir. Hemen arkadaşlar mama stoğumuzu, yem stoğumuzu yaptık. Köye gitmeden önce bu işlerimizi yapalım kardeşim. Kuşların yemlerini hanım verecek. Bir de çok güzel bir yavrumuz var. Size onu göstereceğim birazdan. Diğer kuşlarımızın durumu nedir onu göstereceğim. Bir de korkmadan muhabbet kuşlarının yavrularını elime almaya çalışacağım. Çünkü onlar biraz yabani olduğu için arkadaşlar, yani biraz korkuyorlar, elimi ısırabilirler. Ama sıkıntı yok kardeşim, biliyorsunuz yürek yedik. Bugün yardımcım Elfin Elmas. Nasılsın, iyi misin kızım?
İyiyim babacığım.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Evet, gelecekte benim yardımcım, asistanım olacak arkadaşlar. Şimdi bayağı bir mama stoğu yaptım. Buradan Yemci Ramazan abiye çok teşekkür ediyorum. Yani bize gerçekten yardımcı oluyor. Tek bana değil, çok uygun fiyatları yemler satıyor arkadaşlar. Bu karışık yemlerden siz de oradan alabilirsiniz. Yani kilosu 12-13 lira bir şey arkadaşlar. Çok çok uygun. Birçok yere çok pahalı. Evet, şimdi bunlar tek tek şöyle kardeşim makasla.
Bak ya.
Elfin Elmas, şu kaliteye bak, şu kalite arkadaşlar. Bu arada bu karışımı kuşlarım çok beğeniyor. Bunu özellikle yaptırıyorum. Bunların her biri 30 kilo arkadaşlar. Şöyle bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Sandığımıza hazinemizi boşalttık arkadaşlar. Bunlar bizim ganimetlerimiz. Toplam 150 kilo aldım. Yani kuş çok olduğu için belki şu kafeste ne kadar vardır? 50 tane yakın var değil mi? 50 tane orada arkadaşlar. Diğer kafeste 4-5 tane var. Şurada 10 tane yakın var. Bayağı bir güvercin var gerçekten. Evet, hemen şu çuvalımızı da açıyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun başında hemen sizlere sormak istiyorum. Yapın derseniz yapacağım. Benim içimde böyle bir şey var. Poyraz büyüyor, Sultan büyüyor. Bunlar bildiğiniz ormanların ayıları arkadaşlar. Kaplanları, aslanları. Bu kardeşlerle beraber ormanlarda, dağlarda, göl kenarlarında, baraj kenarlarından kamp yapmayı planlıyorum. Yani böyle sabahtan gidip belki bir gece daha kalırız orada. Güzel videolar çekmeyi planlıyorum eğer istiyorsanız. Yani köpeklerimizle ormanda böyle tamamen doğal hayvanlarla, işte yabani hayvanlarla iç içe güzel bir videolar yapmayı planlıyorum. Yapın diyenler de bu yorumun altına yap abi bekliyoruz diyebilirsiniz. Bu arada bak bak bak, yemin ediyorum var ya. Abi bu yemler burada olduğu sürece benim keyfim yerinde oluyor. Bizim bu yabana gibi yabani güvercinlerimiz, postalarımız bildiğiniz koyun gibi yaylanıyorlar. Şöyle bir uçuralım. Aslanlarım be, maşallah. Bu arada güzel bir haber daha vermek istiyorum. Yavaş yavaş buraya yerleştik arkadaşlar. Bak çatıda ne var? Gördün mü? Anten var arkadaşlar. Televizyonumuz var. Güzel bir televizyon aldık. Belki içeride gösteririm onu da. Şahane oldu. İçeriye böyle bir ses. Ya gündemden haberimiz oluyor en azından. Neyse gel şimdi çok uzatmadan güvercin bölümüne geçelim. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Hepsi acıkmış. Bizi bekliyorlar arkadaşlar. Şöyle geçelim. Gel gel gel. İlk başta buraya biraz daha atıyorum. Burada yesinler. Elif'in elması dağıtmak istiyor. Al babacığım sen de. Bak şimdi bak. Tam kuşçu yemin ederim. Gel gel diyeceksin kızım. Söyle. Aferin sana. Evet şöyle atalım arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Bak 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 şu yavruya bak. Onu yakalayayım mı? Bak. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Hop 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 hop. Bak daha cikliyor arkadaşlar. Bu arada şuna baksana. Maşallah çok iyi arkadaşlar. Bunun rengi ne oluyor? Sarı mı? Kahverengi mi?
Krem atla krem.
Sütlü kahveye benziyor bu ya. Değil mi? Anam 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 anam. Sen de mi yemek yemek istiyorsun? Hadi bakalım. Hop. Bak o da abilerinin yanında. Hadi in içeri askerler. İçeri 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 içeri. Seri olun seri olun. Hadi bakalım. Aferin size. Bak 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 reis uçamıyor. O kadar büyük ki. Evet şöyle mekana giriş yaptık arkadaşlar. Hemen genel bir tarama yapıyoruz. Ne var ne yok bakalım. Bir de çaktırmayın, fare var mı yok mu ona bakıyorum arkadaşlar. <laughs> Evet şöyle hemen. Oh. Mis gibi oldu vallahi var ya. Burada bir tane yavrumuz var. Size hemen onu göstereyim arkadaşlar. Kamerayı alayım. Evet şurada kralın yavrusu var. Gördüğünüz gibi maşallah diyelim. Bunlar burada yemeklerini yiyorlar. Balon reis yine keyfi yerinde arkadaşlar. Şurada çok karizmatik maşallah. Sarı balina ama yani rengi sarı çıkmadı. Farklı bir ırk arkadaşlar. Şu kıvırcık. Şurada bak şu gördüğünüz yavru var ya. Bu benim yeni yavru arkadaşlar. Ya sanki o kıvırcıkla sepet kuyruğun yavrusuymuş gibi geldi bana. Hafiften bir kıvırcıklık var onunla. Ama tabii onun kadar değil. Ondan sonra şurada sarı kanat postamız yumurtada. Şöyle bir bu tarafa doğru geçeyim. Bak burada kimler var? Bak bak bak. Bu da şu sepet kuyrukların yavrusu arkadaşlar. Şurada iki tane yumurtamız var arkada. Evet burada genel olarak her şey güzel gidiyor. Ama ben şunu anladım arkadaşlar. Kuşlar böyle sunduğunuz şeyleri değil de genellikle kendi istedikleri, huzurlu buldukları yerlere yumurta yapıyorlar, yavru yapıyorlar. Bu da onların tercihi kardeşim. Bir şey diyemiyoruz. Bak o yavru şurada kaldı. Abileriyle, kral abileriyle beraber yemeğini yiyor arkadaşlar. Reis afiyet olsun. Burada hazine var arkadaşlar. Yani manevi olarak hazinemiz var. Çok değerli kuşlarımız, çok güzel muhabbet kuşlarımız var. Şöyle kapımızı açıyoruz, içeri giriyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Lan seni bir yakalayacağım lan fıstık. Gel lan buraya. Şerefsiz kaçtı arkadaşlar. Hele bir gel bakayım elime. Gel.
Eskiden daha sosyaldi de şimdi değil. Evet, şimdi burayı açıyorum arkadaşlar. En güzel kısmı açıyorum. Abi ısırmazlar değil mi beni? Yok lan. Bismillahirrahmanirrahim. Lan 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 lan. Cici. Dur. Görünüyor mu? O zaman size böyle göstereyim. Anam. Şuna bakın, şuna bakın. Görünüyor mu tam? Şöyle oturayım hatta tam ışıkta. Melek Elmas da görsün. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel maşallah. Şöyle göstereyim. Maşallah. Bak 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 bak. Şöyle öpelim. Beğendin mi?
Evet.
Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar bunu koyalım. Kardeşlerini çıkartalım yavaşça. Bu arada kardeşleri korkuyor. Şöyle aldım bir tane daha. Ana! Lan bunu eve götürelim ya. He? Arkadaşlar fıstığa benzemiyor mu? Şöyle hemen ışıkta size göstereyim. Arkadaşlar çok güzel, bizim rahmetli fıstığa benzemiyor mu?
Evet ben bak.
Bu arada bu büyük ihtimalle erkek. Ben yanılmam ya. Bu erkek mi dişi mi arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın. Ya ne oldu ne oldu? Ben fıstığı sahiplendim de bu kadardı tam. Tam bu kadardı. Ya seni yerim. Şöyle bir elimde de göstereyim arkadaşlar. Dur dur dur. Evet şöyle sürpriz. Limon arkadaşlar. Lan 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 lan. Oğlum ısırma ısırma. Lan bücür. Bak bir şey diyeyim mi? Bu %100 dişi arkadaşlar. Şöyle ışıkla göstereyim size.
İçiyor.
Bak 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 şuna bak.
Hayır bu baksın. Ben bunu yedim.
Şuna bak maşallah maşallah maşallah.
Bunu da ben bu çilek.
Bunu eve götürmeyelim. Bu bence dişi. Bak %99 bu dişi arkadaşlar. Ben şahsi kanaatim. Erkek de olabilir lan. Allah Allah. Zaten ya erkektir ya dişidir. Evet bunu da şöyle yerine bırakıyorum. Tamam tamam hadi geç. Şurayı bir açmak istiyorum arkadaşlar. Acaba yumurta yapılmış mı yapılmamış mı? En son kuşlarımız çalışma yapıyordu. Evet bir tane yumurta yapılmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Reis artık yeter lan. Bir sürü sevda papağanı oldunuz burada. Aşiret oldunuz. Kendi kabilenizi kurdunuz tamamen. Bak kaç tane var biliyor musun? Onunla beraber 6 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 arkadaşlar. Aynen öyle bak. Görüyor musunuz şunları? Maşallah. Bu reis de var ya hep dertli gibi duruyor. Size diğer bombayı göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Dararara, merhabalar. Bunlar da maşallah burada. Çoğalıyorlar. Kapaklarını kapatalım. Evet. Hele şuna bak, şuna şuna. Şuna bak. Evet, buradan yavaştan çıkalım arkadaşlar. Buraya restorasyon yapacağız. Büyüteceğiz burayı.
Daha güzel bir hale getireceğiz inşallah. Evet, şimdi burada işim bitti arkadaşlar. Sizlere gösterdim onları. Köpekleri zaten her videoda görüyorsunuz. Rambo'yu çok merak eden vardı. Bir Rambo'yu göstermek istiyorum seri bir şekilde. Rambo Reis'te ben normalde Instagram'a paylaşıyorum. Sürekli geziyoruz arkadaşlar. Ama şimdi yavruları genelde siz merak ettiğiniz için onları gösterdiğimden dolayı Rambo'yu esnada çıkartamıyorum. Çünkü saldırır diye korkuyorum açıkçası. Ama Rambo sağlığı, sıhhati maşallah çok çok yerinde. Keyfi çok yerinde. Bu aralar bol bol besleniyorlar. Rambo aslan oğlum benim, maşallah sana. Bu da Lucky'miz arkadaşlar. Çirkin Lucky, inatçı Lucky. Bak yavrular ne yapmış size göstereceğim. Ya bu Akın kardeşi hak veremem arkadaşlar. Güzelim kuyumuzu bozmuşlar. Buradaki kabloyu hangi şerefsiz yaptı bilmiyorum ama bizim hanım burada temizlik yaparken bu kabloyu buradan böyle kopartmışlar. Bak gördün mü? Bir ucu burada, bir ucu burada. Ya ben şimdi bunu nasıl yapacağım ya? Ya ben bunu nasıl yapayım arkadaşlar? Elektrikçi çağırmam lazım. Ya adam da müsait olmuyor her zaman. Bu iş için de gelir mi bilmiyorum. Neyse bakacağız bir çaresine. Kuyumuzu kullanamıyoruz. Sıkıntı yok, çözeceğiz. Kesin şu havluya şerefsiz yaptı. Bak kesin o yaptı. Havlama lan şerefsiz seni. Neyse bu arada arkadaşlar tavuklarımız yumurta yapmış. Bunları Aysel ablaya verebilirsin. Aysel ablamız komşumuz arkadaşlar. Bizden yumurta istemişti. Bu küçükler de cins tavuk yumurtaları. Eğer hala yumurtalar sağlamsa onlardan Aysel ablaya verip yavru çıkartmasını sağlayabilirsin. Elma sana veriyorum. Birini böyle tut. Birini böyle tut. Tamam, bunları da anneye verelim. Evet. Başka yumurta var. Oo, bayağı var. Arkadaşlar Zula'yı bulduk. Ha, tavukların yumurta yaptığı yer burası. Her sabah gelip buradan bağırıyorlardı yumurta yaptıktan sonra. Ben biliyordum buraya bir yere yaptıklarını. Neyse yerini buldun kardeşim. Artık yumurta falan istemezsin marketten.
Şimdi biz bunları yiyebilir miyiz?
Bunları yiyebiliriz tabii ki. Niye yemeyelim?
Civciv mivciv olmaz mı?
Civciv olmaz ki, üstüne oturmadıkları için sıkıntı yok.
Belki oturuyordur.
Yok kardeşim, yapıp gidiyor, görevini yapıyor. Bak bu gördüğünüz ileride civciv olacak arkadaşlar. Aysel abla bunu kesin tavukların altına sürüp başarabilir. Evet, şimdi Akın kardeş yola çıkıyor arkadaşlar. Köyümüzde, güzel nezih köyümüzde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, köyümüze geldik. Şöyle bir baraja selam verelim dedik. Biraz su yükselmiş. Balıkçı abileri de aşağıda gördük. Şöyle bir o tarafa doğru geçelim.
Bak hakikaten bura benim olsa buraya bir ev yapardım. Sen yapmaz mıydın?
Ben en başta yapardım ya.
Baksana şuraya.
Mükemmel ama. Seyir tepesi derler ya.
Bu arada aynen öyle. Çok güzel bir mekanda. Burası barajı yaptıklarında şantiye olarak kullandıkları yer arkadaşlar. Bu son birkaç gündür yağan yağmurlar vesilesiyle birazcık yükselmeye başladı, dolmaya başladı. Ama yine de yetersiz. İnşallah ya Rabbi şu bulutları görüyorsun. Bunların hepsi böyle tonlarca yağmur olup üstümüze dökülür arkadaşlar. Şimdi köyümüze geldik. Etimiz az maalesef. Şöyle mühimmatlarımızı bir gösterelim. Şurada iki tane çuval mama var. Bunu bana bir tane abi hayvanlara dağıtmam için verdi arkadaşlar. Bu deprem zamanında biliyorsunuz bayağı mama bağışı oldu bu bölgeye. İşte Adıyaman'a, Antep'e, Hatay'a vesaire. Bunu da buradaki arkadaşlarımıza dağıtacağız. Köpeklerine de, hayvanlara dağıtacağız. Şöyle Mustafa kardeş güzel odunlardan getirdi. Çünkü ben ufak bir ızgara aldım. Mangal yapmak için arkadaşlar. Bu bizim etimiz arkadaşlar. Köpeklere getirdiğimiz et. Ama iki çuval mamamız olduğu için bu tadımlık yeterli olur. Selamünaleyküm. İlk kurbanımızı gördük arkadaşlar. Usta o bize saldırabilir gibi lan. Arkadaşlar. Tamam oğlum, biz sana yemek getirdik. Bak biz dostuz oğlum. Güzel bir köpeğe benziyor ama. Sivas'ın yan şehrinde kalmış büyük ihtimalle. <laughs> Oo reis. Ha bunlar da ye.
Mama yer mi acaba?
Bunu da ye. Mama da vereceğim. Evet şöyle. İlk müşterimiz arkadaşlar. Şöyle mamamızı açalım. Güzel mamaya benziyor. Nereye dökelim? Şurası iyi. Bak videoya çıktınız bir kere, anladın mı? Bir kere çıktınız artık.
Yok aynı bir kalbırçı gibi.
Yok yok estağfurullah. Senin yeni köpeğin mi?
Yok yok baba. Nerede getirdilerse vallahi ben sabah akşam yemliyorum.
İyi, Allah razı olsun. Ama güzel bekçilik de yapıyor ha. Yapıyor.
Ha canım.
Bak bak arkadaşlar, koca çınar burada, koca çınar. Çekeceğim ama. He. Selamünaleyküm, nasılsın?
Oy ez kurban.
Ne var ne yok? Arkadaşlar kaç yaşında? 100 var mı? Kaç? Maşallah 93 level. Yemin ediyorum helal olsun. Maşallah diyelim. Bence bir Allah'ın izniyle, Allah bilir de bir 10-15 sene gider ya. Maşallah iyi gördüm, iyi gördüm. Maşallah iyi gördüm vallahi.
Kırı geçenen mol.
Sen her geldiğimde böyle iyi oluyorsun ha.
He?
Her geldiğimde sağlığın daha iyi.
Çok şükür.
Elo elo.
Elo elo.
No.
Burada düşük levellere ne söylemek istersin?
Ne anlar?
Hepsine çok selam söyle.
Aleykümselam. Haydi Allah'a emanet ol. Ver elini öpeyim. 93 yaşında arkadaşlar yani. Dile kolay.
Öptüm canım.
Hadi Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Bu arada mamayı da yedi arkadaşlar.
Halası.
Mama demek ki geçerli. İyi, mamayı da biliyormuş ha.
Yerler oğlum abi.
Maşallah maşallah.
Anne koydu benim bir ekmek.
La büyümüşsünüz sizle. Maşallah maşallah maşallah. Başka göremiyorum arkadaşlar. Ölmüş olabilirler. Hemen bunlara etlerini verelim. Sonra mama vereceğiz. Evet gel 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 gel. Arkadaşlar bak fena acıkmışlar. Tamam oğlum sakin olun. Size bol bol vereceğim. Yediler mi? Gel gel gel. Aferin size maşallah maşallah arkadaşlar. Bak nasıl acıkmış görüyorsun değil mi? Buralar iyice içine girmiş arkadaşlar. Ben şimdi bir tane çuvalı buraya bırakacağız arkadaşlar. İsmail var. Son dönemlerde artık kameraya çıkmak istemiyor. Popülerlik yeter diyor bu kadar. Bir çuval mamayı İsmail'e vereceğiz. İsmail burada bizim adımıza. Bizim adımıza derken yani bunlar için dağıtacak yani. Biraz şuraya dökelim. Burası temiz güzel bir yer. Bu gururlu bir anne arkadaşlar. Hemen böyle yemeğe düşmüyor. Hemen yemiyor. Bu etler az, idareli kullanmalıyız. Mamamız çok. Bak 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 gördün mü? Bak. Anneyi gördüğü an hırlamaya başladı. Lan oğlum annen o senin annen. Ayıp lan. Tüh. Şerefsiz. Hepsini sen ye. Nasıl ne var ne yok?
Hani saçlar ne yaptın?
Ektirdim ya.
Ha ektirdin. Yok muydu?
Evet.
Vardı.
Vardı ama az vardı. Bir çuval versem sen bunlara verir misin? Adam ya. Vallahi görünmeyen kahraman arkadaşlar. Sana bir çuval vereyim o zaman. Sen dur ben getireyim. Evet bir çuvalı İsmail'e bırakacağız arkadaşlar. Köpek çünkü biz burada oluyoruz olmuyoruz denk gelmiyor. Kendisi sağ olsun verecek. Bu arada bir şey değil mi? Şu eve bak lan. Aha mafya geliyor vallahi. Şşş. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. İsmail. Bunlar sahipli mi? Bu arada bir şey diyeyim mi? Bunlar tehlikeli. İnşallah bir kaos ortamı çıkmaz. Oğlum beni korkuttun lan. Bunlar sahipli arkadaşlar. Bunlara zarar verebiliyorlar. Anne de o yüzden bunları savunmaya çalışıyor. Yani şu an yemek için bunlara bile saldırabilir. Ben bunu göndereyim buradan. Şşt, git lan. Eşşoğlu eşek. Bu arada taş atmıyorum arkadaşlar korkması için. Köy yerinde o hayvan bunu biliyor yani. Şşt, git lan buradan. Git eşşoğlu eşek. Kaç. Şşt, kaç. Şşt, kaç.
Tamam anne, ben de sendenim ya. Gönderdik, operasyon başarılı. Tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol, gönderdik. Onu öyle yapmasaydım, göndermeseydim şu gördüğün yavrular var ya bak, keyifle yemek yiyor. O büyük ihtimalle saldırıya uğrayacaktı arkadaşlar. O köpek direkt buna dalacaktı. Etini yemeğini almak için. Bu anne de bir şey yapamayacaktı. Vicdan azabından ölecekti. Ama ne oldu? Akın Reis geldi. Bir basit bir teknik arkadaşlar. Aldın, köylü moduna gireceksin. Yapacaksın. Bitti olay. Şişt, kaç lan buradan. Kaç. Bir tane çoban abimiz var burada. Onun köpekleri arkadaşlar. Hemen İsmail Reis'i şuraya bırakalım. İsmail Bey. Buraya bırakıyorum. Arkadaşlar şifa akıyor. Şifa, gel şuraya gel. Ya açık mı unutmuşlar acaba arkadaşlar bilmiyorum ama belki de dağlardan gelen su da olabilir.
Aynen.
Şöyle bir bak, çekelim mi?
Oo, hızlanmaya başladı.
Ne oldu? Ne olmaya başladı?
<laughs> Püskürtmeye başladı suyu.
Hadi canım.
Ama kuyu varmış aşağıda Akın.
Oğlum bu nasıl oluyor lan? He, oradan buraya geliyor.
Aşağıda bir kuyu deposu varmış ha.
Yok, su deposu burada zaten.
Ha burada var.
Lan şöyle bir bismillah. Oo, bayağı bir ılık.
Hadi canım.
Yemin ediyorum. Bildin. Sıcak su arkadaşlar. Bu nasıl oluyor bu?
Ha lan sıcak su.
Bu kuyu su, yani yeraltı suyu o zaman. Şebeke suyu olması mümkün değil.
Şebeke soğuk olur.
Şebeke soğuk oluyor. Anam anam anam. Dur dur dur. Geçmesin geçmesin geçmesin. Dur dur.
Geçecek.
Arabayı durdur. Şerefsizler biz gittikten sonra buraya operasyona gelmişler. O ikisi. Çektin değil mi onları? Tamam çocuklar, yine kazandık. Yine zirvedeyiz ya. Bak bak nasıl çekiyor bak. Şöyle bir alayım arkadaşlar. Lan senin gözlerin ne güzel. He? <laughs> Annecik sen ne yapıyorsun? Evet gittiler. Oğlum var ya, biz burada olmasak direkt bunlara çöküp yemeklerini alacaklar. Oğlum güçlenin. Kendi obanızı, krallığınızı kurun. Onlara savaş ilan edin. Ama gördün değil mi anne yüreğini?
Aynen he ya.
Bak iki tane erkek köpeği arkadaşlar.
O da aslan gibiler.
Helal olsun bak yavrularını korumak için.
O da yavruları büyüdüğü halde bırakmıyor bak daha.
Tabii canım, daha belli bir süreye kadar yavrularını aralarındaki bağı bırakmazlar. Oğlum siz manyak mısınız? Niye gelip oraya kavga için geliyorsunuz? Ayıp lan. Bak yüzümüze bakamıyor arkadaşlar. Utancından yüzümüze bakamıyor. Gel gel. Gel, söz hakkı doldu sana, gel. Niye böyle yapıyorsun? Bak. Oğlum kangallar mekan basıyor lan.
Vereyim buna da.
Ver ya, ver ver. Oğlum gidip de milletin çoluk çocuğuna saldırma şerefsiz. Dağınık dök, dağınık bence.
Heh, tamam.
Aa bu. Mustafa diğerine vermeyecek o. İkisini ona ver, ikisini ona ver.
<laughs>
Oğlum ne oldu Mustafa, sana baga girdin. Heh. Tamam, o ikisini de şuna atalım. O yiyemedi çünkü.
Dur ben vereyim.
Gel gel gel. Atsana onu.
Oo bu aldı.
At at. Hı hı. O da yedi, tamam.
Evet arkadaşlar, son durağa geldik. Yani bu evin bu yıl son durağı arkadaşlar. Artık bundan sonra bu ev kalmayacak. Bu arada arkadaşlar bu ev hakikaten çok eski. Çok kötü. Çünkü eski yapı yani. Ne mimarisi, ne betonu, ne bir şeyi, adam akıllı hiçbir şey yok. Ama maalesef işte depremde alt ayakları varsa artık aşağıda bir şeyler hasar görmüş. Ağır hasarlı demişler ve yıkılması gerekiyor diye buraya ibare koymuşlar. Şöyle bir girelim bence. Babamın çok güvenlikli evine çıktık. Lan tellere hapsoldum bak. Bir de yıkılıyormuş lan böyle atlayınca. <laughs> Evet şimdi Mustafa Bey.
Kardeş.
O da eski dızcılardan.
Asıl sen gitsen de.
Şöyle bir gezelim.
Köpeğe bak lan.
Köpek mi var? Köpek var mı lan orada?
İlk karşılaştığımız köpek geldi bak.
He reis. Oğlum sen de var ya radar gibisin ha. Bizi her yerden takip ediyorsun yemin ederim.
Bu ayakkabılar kimin, bunları mı giysin?
Bu bir mesaj olabilir. Kapımızın önüne ayakkabı bırakmışlar.
Bir daha gelme. <laughs>
Buradan gidin diyorlar herhalde. Babam da burayı geçen sene kendine göre restorasyon yaptı. Ama maalesef işte deprem planda olmayan bir şeydi arkadaşlar. Bak yeşillikler falan hep çıkmış. Ya şöyle temeli yoktur kardeşim. Bak gördün mü? Şu aralar falan hep çatlamış. Ve gerçekten iyi dayanmış. Helal olsun. Ve depremin merkezi buraya çok yakın. Ona rağmen vallahi helal olsun iyi dayanmış.
Bir pirket düşmemiş lan.
Hiçbir şey olmamış lan. Helal olsun vallahi. Bu arada bahçe bayağı bir yeşillik olmuş ya.
Ne yeşil?
Minarede de hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Şöyle göstereyim, hemen dibinde minare var. Maşallah. Ya var ya Allah korumuş. Burada hiçbir sıkıntı yoktur. Ve depreme çok yakın olmasına rağmen. Bak şu minarenin yanındaki evde ufak bir çatlak var. İyi dayanmış buralar. Ama zaten bizim bu köy genelde kaya üzerine kurulmuş. Yani sağlam altyapısı var gerçekten. Onun da etkisi muhtemelen çok yüksektir. Burada bir ahır var. Ben çocukken hatırlıyorum, bir tane sansar mı ne diyorlar? Böyle tavukları boğanlar var ya arkadaşlar. Ondan gelip ahıra girip bütün tavukları öldürmüştü. Onu hatırlıyorum hayal mayal. Bak bak görüyor musun bak. Ağaç koymuşlar buraya. Bak şu aralara da ağaç koymuşlar. Demek var ya, eskilerin bu konuda bir teorisi varmış yani.
Çılgınları belki içinde var. Tabii canım ki.
Ya bunu buraya koymuşlar ama bir amaç var demek ki o dönemde.
Bir de şöyle bir durum var. Bak hepsi dizayn yani düzenli bir şekilde. Yani şu kapının şu şeklini şu ayarları keserek bu şekilde getirmek kolay değil yani.
Evet. Tabii canım. Bak mesela buraya beton dökmek yerine, kalıpla işte bir şeyler yapmak yerine direkt kalın ağaç koymuş. Bak bu ağaç belki de 100 yıllık vardır arkadaşlar.
Aynen.
Bilmiyorum ama bak şuradan bir pencereye bakalım mı? Bak şurada görebiliyor musunuz? Bir şey var. Ayaklı bir şey. Sanki böyle tavuklara.
Şey şu eski nenelerin küçük çeyiz sandıkları olur ya o onda.
Hadi canım.
<laughs> Hatırladım.
Mustafa giremem mi içeriye?
Ben içeriye giremem de yukarıya çıkarım. <laughs>
Yukarıya yok abi, tehlikeli olabilir. Bak düşün, burada bir altyapı yoktur, tamam mı?
Yani şişkinlik var. Aynen.
Şu foseptik çukuru diyorlar arkadaşlar. Burası tuvalet. Oradan boruyu çekip vaktinde buraya yapmışlar. Tuvalet sistemini. Bak ayak yoktur mesela, böyle yapmışlar. Ya yemin ediyorum helal olsun ya.
Ama bu ön tarafa doğru biraz böyle şişkinlik gelmiş yani.
Bence o şey ya, kayalar hep orantısız ya.
Aynen, biraz oynadığından dolayı o da.
Ya şu minarede maşallah ulan var ya, harbiden yıkılmazsa yıkılmıyor arkadaşlar. Bu yan tarafta ne var bakalım. Aha bu ne lan? Mustafa bu ne lan öyle? Kazak mı hayvan mı anlamadım ki. Şunun burada nenemiz, dedemiz, halalarımız, annemiz, babamız, abilerimiz, bütün aile bireylerimiz burada bir gün geçirdi arkadaşlar. Yani şu o döneme göre saray gibi yer. Çünkü huzur vardı burada. Ama bu depremden işte yıkılması uygun görülmüş. Ya bana göre şimdi böyle bakıyorum, ayak yok, bir şey yok. Bu yıkılması uygun nasıl vermişler bilmiyorum da. Hani güvenli bir ev değil. Bu bir gerçek. Değil mi? Yani öyle çok da sağlam değil.
Tabii canım.
Bu arada üzülmeye gerek yok. Bunu yıkarsak büyük ihtimalle yani kendimiz güzel bir şey yapmaya çalışırız arkadaşlar. Bunu niye koymuşlar acaba Mustafa? Gel bir bak. Bak gördün mü? Taş böyle delikli.
Allah Allah. Niye böyle yapmışlar?
Bence şöyle bir şey. Taşı böyle bulmuşlardır. Hatıra diye buraya asmışlardır. Olabilir mi? Baksana delikli taş.
Türklerden biri yaptı bunu.
Ulan var ya, kimin işi acaba? Evet şimdi buradan gidelim arkadaşlar. Kendi aç karnımızı doyuralım. Güzelce barajın yanında bir mangal yerleyeceğiz. Ekmeğimiz var, biberimiz var, domatesimiz var. Daha ne olsun kardeşim. Hava kararmadan oraya geçelim. Evet, çok güzel bir yere geldik. Mekana geldik arkadaşlar. Şöyle dağların arasındayız. Güzel bir mangal yapacağız. Mustafa kardeş ürünlerimizi hazırlıyor. Bizden önceki arkadaşlar ocağımızı hazırlamışlar.
Aynen, burada hemen yapak.
Evet, ben de size ortamı göstereyim arkadaşlar. Normalde buradan sular geliyordu ama belki diyebilirim arkadaşlar, 2 yıldır gelmiyor maalesef. Kuraklık var. Bak bu suda da bayağı bir balık vardı. Şu an görebilecek miyiz? Ulan aha gördüm. Aa arkadaşlar balıklara bakın. Vallahi gördüm bak. Oo. Burada balık var arkadaşlar ama bunlar yenmiyor bu arada. Oğlum bayağı bir var lan. Şu bitkiler ne acaba? Sazlık değil arkadaşlar. Bizim göle dikseydik iyi olurdu aslında. Şöyle bak göstereyim. Bayağı bir kireçli bir su. Şuradan bir çıkalım. Oo. Burası havuz arkadaşlar. Bu kısmını ilk defa gördüm. Bak sular oradan geliyor. Abi nasıl bir sistem yapmışlar ya. Böyle gidiyor.
Domateslerim nerede?
Aa burada bak.
Ha onlar da orada pişer.
Aynen. Aa burada. Şu biberlerini kaldırsan iyi olurdu ya.
Çok iyi. Arkadaşlar şunlara bak, altın altın buradan mı alayım?
He?
Tamam, şöyle taşımızın üstüne koyalım. Şu biber pişmemiş daha.
Kardeş şunu almamız lazım.
Şu biberi de şuradaki közlerin üstüne koyalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Bence oraya bak hele. Şu taşı koyalım Mustafa.
Koy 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 koy.
Heh. Şu taşı da bir dakika. Evet. Ateşimiz yemeğimizi pişiriyor. Az kaldı Mustafa kardeş. Dayanabilirsin.
Vallahi kardeş acıktık ama ya.
Gerçekten acıktık arkadaşlar.
Biberler falan güzel oldu ha.
Biberimiz çok iyi, domates çok iyi. Şurada kolamız var. Bir tane, iki tane somun var. Bu kardeş bir tane yeter demişti.
Yeter ya. Ne olacak? Etimiz çok ama.
Yok yok. Et var maşallah. İyi arkadaşlar. Yeter bize bayağı bir. Biberimizi kardeşim şöyle araya koyuyoruz. Bol bol. Acıya döşeyeceğiz arkadaşlar. Uçlarını alıyoruz. Çok pişirmediğimiz için şurayı soymaya gerek yoktur. Biber olmazsa olmaz arkadaşlar. Domatesin kabuklarını soyuyorsun. Bıçağımız yoktur. Hiç gerek de yoktur. Orman kanunları. Domatesi şöyle oh. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Oh, şifa şifa. Ha, kolayı çok tavsiye etmiyorum ama böyle istisna olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle bismillahirrahmanirrahim. Dürümümüzü, etlerimizi koyduk. Mis gibi şu derisi var ya, şahane. Şöyle paketimizi yapalım. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Zifiri karanlıkta bunu yapacağım hiç aklıma gelmezdi bu aralar. Neyse afiyet olsun. Umarım videomuzu da beğenmişsiniz. Güzel böyle değişik bir video oldu. Beğendiyseniz beğenmeye basmayı unutmayın kardeşim. Ücretsiz zaten. Bir sonraki videomuzda da görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.